Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımda üç mafya, yani Ahmet burada arkadaşlar. Kuzenim Ahmet burada.
Evet.
Evet Ahmetciğim, neler söylemek istersin YouTube kanalımda?
Abuzer abim kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, hadi maçımıza geçelim arkadaşlar. Sen Poco mu almak istersin, Colt mu?
Poco.
İyi, tamam. Evet arkadaşlar, kuzenimle. Top onlarda mı?
Onlar da onlar da değilmiş.
Abuzer yapma dedik işte. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, Abuzer biraz ses çıkarttı da.
Abi orada.
Ver bana. Sağ ol. Ben gider atarım şimdi. Line var burada. Ben kenardan, kıyıdan, köşeden gidip atarım abi.
Gelin lan. Gelin buraya.
Attım. Evet arkadaşlar. E, Tuncer diye e, Tuncer denen arkadaş e, zırt pırt hesabı istiyor. Evet arkadaşlar, onun hesabı e, oynamayacağım al Abuzer sen dedi. Ben de aldım. Bu, ondan sonra zırt pırt istiyor, zırt pırt istiyor. Geçen gün en ufak bir şeye küstü, tamam mı arkadaşlar? Bir daha da artık onunla konuşmayı hedeflemiyorum. Hemen her küçük bir şeye küsüyor ya. O olayı ben size sonra anlatırım arkadaşlar. Şu an e, boş yere şey olmasın.
Gel buraya, gel buraya. Sen nesin? Abuzer abi gole bizim bizim kaleye gidiyorlar.
Ben aldım aldım. İkinci golü de attım, haberiniz olsun.
Attı ve maç bitti.
Ahmet'in kupası düşük olduğu için arkadaşlar basket e, basket oynayamayacağız. Aslında biraz kasarsak da gelir aslında ama deneyeceğiz işte. Biraz kupası yüksek. Bir tekrardan deneyelim. Yok arkadaşlar. İstiyorsan bu sefer ben başka bir karakter alabilirim. Ben bir o zaman ben de Barley alırım.
Bunları ben koltuğa alayım.
Barley'e gider. Kapıyı kapat. Bugün onlar Türk olduğundan geldi arkadaşlar. Ee, teyzemgil, her, hep, herkes, bütün sevdiklerimiz burada. Akraba yani ailem. Evet Landy. Benim ultim var. Ben direkt ultimi atıyorum.
Tamam Abuzer abi.
Arkadaşlar bu arada Maraş'tayız.
Evet, biz Maraş'ta yaşıyoruz. Teyzem bize bakmaya geldi, ne olduysa artık.
Arkadaşlar biz buraya gezmeye gelmiştik. Yarın gidiyoruz.
Yarın mı gidiyorsunuz?
Evet Abuzer abi yarın gidiyoruz.
Ultini atsana ona direkt. Ona ultini at. Tam Nita'ya at veya da vazgeç. Oğlum ultini.
Allah lan ne oluyor? Abuzer abi gel.
Geliyorum. Ben... Sen git, bana topu verme. Bana topu verme, ben seni koruyacağım.
Allah. Kıyıdan, köşeden, kenardan, kıyıdan düşmeye gelmez. Ben böyle hiç görmedim.
Tamam git at, sen atabilirsin onu. At.
Gol.
Helal. Huh. Çak. Bir tekrar oynaya bassana.
Tamam Abuzer abi.
Bugün bayağı kasacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de Mehtap Alamgil'e geldik.
Evet. Ya benim teyzem oluyor. Onun halası oluyor. Yalnız Ahmet, Eylül'ün yirmisinde benim doğum günüm var. Bak gel ha.
Tamam geliriz Abuzer abi. Maraş'ta mı yapacaksın?
Ve Kamalya'da.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Abuzer ben Poke'yi aldım.
Ben böyleyim. Yani hazır ver.
Arkadaşlar daha Abuzer abimgil yeni geldi. Daha yeni katılıyoruz.
Hı hı. Ben de gel Ahmet. Ap'im var orada.
O El Primo, El Primo ya.
Ultini boşa yapma.
Of ne oluyor lan? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım.
Lan top sende değil mi? Ben sende zannediyorum.
Hı hı, ben de değil. Ve hadi ver şunu ya.
Oha, El Primo atladı la çok.
Hmm. Kapıyı kapatayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ceylan çarpıyor.
Ben yargı ya yargı yaptım yani. Ahmet sen git, ben bunları burada oyalarım.
Öldürme. Peşine tak.
Tamam at onu. At onu. Helal. Pardon arkadaşlar, odaya giren çok, giren çıkan çok oluyor.
Arkadaşlar bir de salondayız. Salonda. Ne orada yok mu sana?
Atarsın artık bak ya.
Al.
Lan atsana.
Aa, Poco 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 Allah Poco. Hadi gol attı.
Bir tekrar oyna mı çıkış mı? Hı?
Tekrar oyna.
Tamam. Niye çıkış yaptın oğlum?
Bilmedim.
Ver bana. Aa yok lan, bir şey değilmiş zaten. Jeton katlayıcı. iki yüz bu iyi ya.
Bir dakika Abzar abi, ben karakter değiştireyim.
O zaman benim de Shelly'yle görevim var. Ben de Shelly alayım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada hava çok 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 sıcak.
Evet ya. Öyle böyle bir sıcak ki. Tamam top bende. Ahmet benle gelsene.
Bir dakika Abzar abi, ben burada Nita'yla uğraşıyorum, öldüm.
Tamam. Orada mı? Trick shot atayım mı lan size?
Abzar abi şurada duruyor şu ya.
Yani bir trick shot.
Lan Poco geldi, Poco. Poco gelince mi yapıyorsun?
Trick shot denedim de olmadı. Onu ben ultiyle deneyeceğim trick shot'ı.
Ya. Heh.
Keşke ultini şuna doğru atsaydın ya. İşim daha kolay olurdu. Aha. Girmedi ya. Ultili Shelly'nin yapamayacağı bir şey yok. <gasps> Nasıl atmadı? Evet, kayıtlarda da var. İleri doğru sürdüm ama top atmadı. Ahmet dikkat et. Gel.
Abzar abi fena mısın ya? Top bende, top bende.
Olur.
Abzar abi top bende ki sana vereyim mi?
Ben savaştayım. Heh, bak çaktım.
Öldüm değil mi?
Git at git at git at. Tamam, kimse seni tutamaz şu an.
Poco tutabilir.
Attın mı? Helal.
Gol.
Tekrar oyna, tekrar oyna. Çabuk çabuk çabuk. Bak üç düşman yok etmişim. altı düşmandan hem görev okey oluyor. Biz kime bekliyoruz Nani mi? Nani zaten kötü oynadı ya.
Aynen ya. Nani çok kötü oynadı.
Bro var.
Kaybedebiliriz bu maçı.
Oğlum hayır, alakası yok da. Ay benim internetim çekmedi.
Benimki de. Ya benimki de çekmedi ya.
İnternet çekmedi, o yüzden yedik.
Arkadaşlar internet çekmedi. Çok kötü. Ben kaledeyim hacı.
Ha.
İnternet de çekmiyor. Ben kaledeyim. Baba sakın gördüğüm zalimler benim derim.
Vursun. Popaya başladı. Fermanım.
Gördüğüm paketler hep benim benim.
Lo, sus lan sus, ban yiyeceğiz şu an. Ban yeriz. Telif pardon, ne bana. Ahmet vur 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 vur. El Primo yapıştır yapıştır yapıştır.
Yapıştı.
Oğlum ultini atmasaydın.
Abla şurada kod var çimenlerin içinde.
Colt mu Brock mu?
Abuzer abi ben oyundan ayrılıyorum.
Niye?
Şarjım çok az.
Hayır ya. Şarj aleti getir, burada var. Çabuk. O topu uzaklaştır. At ileri.
Attım ben.
Hı. Jesse vur. Jesse ayaksız. Heh. Ayaksız arkadaşlar, ne oldu? Ahmet'in iki dakika çıkması gerekti arkadaşlar. Şarjı azaldı, yedik ya. İnce kaçtı. Evet ben bir çıkış yapayım. Arkadaşlar Ahmet'i bekliyoruz. O zamana kadar sizi hiç oyalamayalım. Birazdan geleceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ahmet ayrılmak zorunda kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Belki başka bir gün arkadaşlar. Bay bay.